Merhaba sevgili hastalarım. Ee, bugün çok özel bir hastamız bizle beraber. Ee, canım hastam çok uzaklardan geldi bize. Ee, sallanan dişlerinden sıkıntısı vardı. Ee, sallanması ciddi boyuttaydı. Ee, neredeyse sallanmadan dudakları kapanmıyordu. Yani o dereceydi. Ama biz e, hastalarımıza biraz umut olsun diye hani bu videoları da çekmek istiyorum. Ee, sallanan dişlerin tedavisini yaptık. Ee, yaklaşık ilk gün geldiğinde işte dişlerini kestik ilk gün. Sonra on gün sonra taktık. O zaman biraz şişlikler vardı, böyle ödemliydi. Ee, şimdi iyileşmiş halini yaklaşık biz yirmi iki Şubat'ta gelmiş. Şu an e, Temmuz'dayız. Hani iyileşmiş halinde hani göstermek istedim. Yaklaşık bir altı ay falan olmuş. Hatta Ağustos'a geldik tabii, doğru. O Ağustos'tayız. Yani bir altı ay olmuş. Bir altı ay olmuş şişlikten inmiş halini de bir görelim. Hem hastamıza da konuşalım. Nasıl geçti bu süreç? Hani, e, hani ilk böyle başlarda sızlamalar oluyor mu? Hani onları da bir anlatalım. Geçtiğinde görsünler hani hastalarımız.
Ya ben başta Asuman Hoca'yı herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
Buraya çok kötü depresif bir şekilde geldim ama çok mutlu bir şekilde gittim. Gerçekten yemek yiyemiyordum, gülemiyordum. Ruh halim tamamen bitmiş durumdaydı. Ama Asuman Hanım'la ben tekrardan gülüşlerime kavuştum. Benim gibi çaresiz hastalar lütfen Asuman Hoca'ya ulaşın. Sallanan dişler kesinlikle tedavisiz değil ve tedavisi mümkün. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum.
Ay canım benim, şimdi bilerek reklam yaptırıyorsun derler. Yani şöyle de diyor.
Kesinlikle.
Ee, şöyle ben daha çok hani hastalara umut olsun diye hani ne tür şeyler yaşadım.
<chuckles>
Mesela ilk zamanlar sızlamaların ne kadar sürdü? Hani onları da bir anlat. Hani insanlar yaptıracaklar, hani ona göre bilsinler neyle karşılaşacaklarını.
E, tabii ki benim ilk üç hafta ağrılarım oldu tedaviden sonra.
Hı.
İlk üç haftadan sonra ağrım hemen hemen hiç olmadı. Sızlamalarım bir iki ay devam etti ama ağrı kesiciye hiç gerek duymadım.
Bu güzel. Yani e, tamam, bir üç hafta hakikaten ilk bir yapıştırıldıktan sonra bir sinir uçları tabii hassas oluyor çünkü dişler canlı olduğu için, ama bir ay sonra oturmaya başlamış. Şu anda altı ay sonra sızlamaları da yok. İşte ödem de geçmiş. E, peki ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Hani hastalar onları çok merak ediyor. E, ben çok sert şeyler yedim, yemeyin demiştim. Hani havuç, badem, onları yemiyorsunuz galiba zaten.
Eee, onları yemiyorum çok fazla ama elma, havuç, bölerek yiyorum, böyle ısırarak değil.
Hmm.
Tabii ki dikkat ediyorum yani.
Heh. Onlardan da memnunsunuz.
Tabii ki, tabii ki memnunum. Onlardan da memnunum.
İyi, evet, gülüşünüzden memnun olduğu söylemiştiniz bana daha önce de.
Evet, evet, kesinlikle.
Bir de yakından bak görelim. Bak e, Pınar'cığım sen gel bak, yakından diş etlerini görelim. Bak diş etleri e, pembeleşmiş, rengi doğallaşmış. İlk zaman kızarık kızarıktı, şişti. Altlar da öyle. Ve sallanmalar yok tabii ki. Bak, evet.
İlk halinde bu dişler biraz fırlaktı, öne doğru çıkmıştı. E, biz e, bu ön dişlerden çektiklerimiz oldu. Gerisini de kesimle hani sadece dış yüzeyi keserek düzeltmiştik. Şişlikler inince de daha da hoş olmuş. Güle güle kullan inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Hastane çaresiz değil.
Kesinlikle çaresiz değilsiniz.
<laughs> Evet. Seviyoruz sizleri. İyi günler.